Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber İnstax mini on birin kısaca kullanışlarını anlatacağım. Öncelikle sizlere içinden aksesuarları tanıtmak istiyorum. Bir tane şöyle bir askılı kulp çıkacaktır. Bu kulbu şurada bir tane yer var. Biz mesela buraya taktık. Bir de şurada bir tane yer var. Burayı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani nasıl rahat ediyorsunuz. Bir tane içinden albüm çıkıyor. Ben set halini almıştım. Onun için albümü falan var. Bir tane de böyle çantalı. Şuradan istiyorsanız çantasının şeyini çıkarabilirsiniz. Gelelim şimdi fotoğraf makinemizin özelliklerine. Fotoğraf makinemizde açılış yeri şuradaki düğme. Buraya basıyorum ve şuradaki yer ayarlanıyor. Burada Mini dokuz gibi hani ayarlama, şuradan ayarlama yok. Sadece buradaki her şey kendisi otomatikman ayarlıyor. Şurada şey makinemizin düğmesi var. Burası kameramız. Selfie çekeceksek burada bir tane mini bir selfie aynamız var. Hani diyelim ki ben böyle kendimi çekeceğim. Buradan bakıp çekmem daha mantıklı bir tane alan. Peki diyelim ki biz bunun makinesini nereden bakacağız? Şuradan fotoğraf çekerken bakılacak yer burası. Poz falan yapacağım. Ve bir de sizlere film hakkında bilgi vereceğim. Mesela bizim şu anda filmimiz var. İki adet var. Yani arkadaşlar filmlerde çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Şu böyle bir tane pakette oluyor. Mesela örnek göstereyim. Şuraları hep böyle beyaz ya da şöyle ilerlerden. Mesela geçen gün çektiğim bir fotoğrafı göstereyim. Şöyle kenarları şey olabilir. Daha farklı modeller var. Alırken bunların kutularında sizlere bahsedebilecekleri ya da mağazadayken birinden yardım isteyerek yanlarına şey yapabilirsiniz. Aynı zamanda fotoğrafların alttaki boşluklara da yazılar yazılabilir. Şimdi film olayına gelelim. Burada filmi açıyorsunuz. Orada bastırmayın diğer yerlere ışıktaysanız kesinlikle bastırmayın. Genellikle de bastırmayın yani. Ve buraya film olduğu yerde kapağı açmayın. Burada bir tane sarı şey var. Buranın arkasında da bir tane sarı var. Tam sarıya filme denk getir. Mesela ben burayı açarsam şimdi bütün filmler yanacak. Fakat diyelim ki on tane var. on tane de açtım.
on tane hepsi yani çok yanmaz. dört beş tanesi mutlaka yanar ama ışık dolayısıyla. Burada arkadaşlar, burada iki tane, benim mesela iki tane pozum kalmış. Diyelim ki burada S yazıyor. Buradaki S yazısı şey değildir. Hata, bozulma değildir. Orada bir tane filmin açılma yerinde bir kapağı var. Kapağı dolayısıyla çıkacağından dolayı S yazar. Bir de fotoğrafı, ilk fotoğrafı çektiniz, filmi koydunuz. İlk fotoğrafta bir şey çıkmaz. İlk fotoğraf direkt karanlık çıkar. Çünkü orada hatta der ki not, işte film değildir yaz, yazılır. Çünkü oradaki filmin başlangıcıdır. Pil konusuna gelince ise burası da pil yeri. Pili açınca böyle açılabiliyor. Ben şimdi zorlanarak açıyorum ama burada bir tane fil kapağı var. Fil kapağını açtık. Mesela ben böyle pille ilgili bir sorun yaşadım. Çok uzun zaman önce değil. Pil kaliteli bir pil değil yani markası. Onun için burası ben fotoğraf çekemedim. Direkt çekemedim. Sonra böyle Allah Allah falan dedik. Bir tane videoya göz attık. Baktık ki kaliteli pil olması lazım. Kaliteli pil yoksa gerçekten bunun enerjisine yetmiyor.
Güçlü pil gerekiyor.
Evet yani.
Hmm.
Güçlü pil olması lazım. Yani arkadaşlar böyle. Fotoğraf makinemizin evet.
Yani fotoğraf makinenizi bozulmuş zannetmeyin. Pil güçlü olması lazım.
Aynen.
Kaliteli pil olması gerekiyor.
Bir de arkadaşlar benim çektiğim böyle birkaç tane resimden örnek vereyim. Şuradan örneğim olanları geçeyim de. Mesela bakın. Şurada ben kursa giderken geçen gün bir tane fotoğraf çektim. Şuralar çok güzel değil mi? Bir de biz Ayasofya Camisi'ne gitmiştik. Bakın burada. Ben oranın üstü çok güzel görüneceğini düşünmüştüm. Fakat aydınlatma tam değildi yani. Bunun flash'ı oraya yetmedi. Karanlık bir ortam olduğu için böyle gördüğünüz üzere böyle bir tane resim çıktı. Yani o olabildiğince bir aydınlık ortam olması lazım. Hani sanmayın ki her yerde flash çek çek diye. Flash'ın ışığı güçlü yeterli diye. Ama böyle bir şey yok yani arkadaşlar. Yani size kısacasını da şöyle anlatayım. Böyle film açılıyor. Burada kameramız var. Lens en böyle şeyde böyle otuz santim ya da altmış santim tam bilmiyorum. Fakat en yakın oralıklarda çekebiliyor.
Böyle kapatılabiliyor. Yani şöyle açtınız. Burada kırmızı ışık yanacak. Kırmızı ışık yanmıyorsa pil bitmiştir demektir. Çünkü kırmızı ışık orada şarjın, gücün olduğunu belirtir. Arkadaşlar şöyle de basılarak kapatılır. Arkadaşlar makinamız böyleydi. Eğer uygun görüyorsanız alabilirsiniz. Takip etmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.